Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle orta kalınlıkta bir ipim ile roba artırımını göstereceğim. Robalarınızda yelek, hırka, bluz gibi ördüğünüz örgü modellerinizde bu artırımı yapabilirsiniz. Reglan tekniği de diye geçiyor. Roba artırma tekniği diye de geçen bir model. Modelimizi ben şöyle iki ters iki düz başladım anlatmak için. Siz yaka kısmını yaptıktan sonra bu modeli çalışabilirsiniz. Model 4 ilmek üzerine kuruluyor şu şekilde. Ve dilerseniz modelimize ister bir ters bir düz, isterseniz böyle iki ters iki düz çalışabilirsiniz. Şimdi yakayı tamamladınız. Yakayı tamamladıktan sonra 4 ilmek ayırdınız. Şöyle yaka ve kol kısmının arasına ve artırmamıza başlıyoruz. Şimdi burası artırma modelimizin ilmekleri. Düz ilmeğimi ördüm. Şişimden çıkardım. Altından şu şekilde ilmeğimi alıp burayı bir kere daha ördüm. Ortada iki tane tersim var. Bu iki tersimi örüyorum. Diğer düz ilmeğe geçtim. Şu şekilde alttan ilmeğimi alıyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın birer tane artırmış oldum. Ve bir ters, iki ters, iki düz yaptım. Ben yaka kısmı olarak düşündüm. Kalan ilmeklerimi düz örmem lazım. Şöyle pardon. Kalan ilmeklerimi de düz örüyorum. Son ilmeğimi de ters ördüm. Modelimizin arka kısmındayız. İkinci sırasındayım. Ters örüyorum. Ortada iki tane düz ilmeğimiz var. İki düz ilmeğimi ördükten sonra ters örmeye devam ediyorum.
Bir kere daha yapalım modelimizi. Şimdi düz ördüm. Bakın artırma yerine geldim. Burası artırma ilmeklerimiz. Önce düz örüyorum. Sonra şöyle alttan ilmeğimi çıkartıyorum. Düz örüyorum. 2 ters. Bakın alttan, önce alttan alıyorum. Sonra düz örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. Arka kısmında ters örüyorum. Sadece ortada giden iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın bu ortada giden iki tane ilmeğim düz ördüm. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın buralardan artırmalarımız oluşuyor. Şöyle bir kere daha yapalım. Bakın artırma yerine geldim. Önce bunu örüyorum. Sonra alttan ilmeğimi çıkartıp düz örüyorum. Ortada iki ters. Önce alttan, sonra düz örüyorum. Bu şekilde modelimiz ilerliyor. İlerleyen bitmiş hali bu şekilde. Şöyle açtığınız zaman ortada bakın iki tane tersimiz. Şöyle yakalarınızdaki duran şekli. Bakın dilerseniz bir kere de büyük parçamda göstereyim. Bakın artırma yerimiz belli oluyor. Önce düz örüyorum. Sonra alttan şöyle ilmeğimi alıyorum. Sonra bir alttan örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Diğer tarafa geldim. Önce bir altındakinden alıyorum. Sonra ilmeğin kendisini örüyorum. Bakın bu şekilde.
İstediğiniz örgülerde bu modeli çalışabilirsiniz. Çok güzel, çok şık duran bir model. Hırkalarınızda, bluzlarınızda bu roba tekniğini, artırma reglan tekniğini kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.